Merhaba arkadaşlar, bugün eee, Last Day on Earth Survival'a devam ediyorum. Arkadaşlar eee, bugün otele geldim, görmüş olduğunuz gibi. Gerçi tam gözükmüyor olabilir. Bugün kırık eşyalarımı harcayacağım otelde. Yani bunlar bitince daha da eşyam olmayacak. Yani bunlarla gittiğim yere kadar gidebil-, gideceğim. Zaten muhtemelen temizlerim. Şuradaki arkadaşı bir alalım. Tabi internet sıkıntılı biraz. Şöyle şunu açalım. Evet. Dediğim gibi sadece bu kadar eşyayla geldim. Evet, pil alalım. Pil. Pil lazım olabiliyor. Şunu da kes. Heh. Şimdi. Evet. Dediğim gibi o eşyalar bitince başka eşya kullanamayacağım. Tabi bu şeyden bulduğum eşyaları kullanabilirim. Neydi o? Otelin içinden, motelin içinden bulduğum eşyaları kullanabilirim. Ona izin veriyorum o kadar da. Yani. O kadar da izin olsun ya. Evet, internet yine gitti. Bunu alayım. Tabi zombilerin içinden çıkanları da alabilirim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Evet, takıldı internet. Her zamanki gibi her videomda gördüğünüz o internet <laughs> simgesi. Connecting error mıydı? Öyle bir şey yazıyor. Oo, güzel. Güzel, bunları alabilirim. Zaten ben bunları almak için de geldim biraz. Bir de şu kırık eşyalarımı dediğim gibi harcamak için. Onları harcayayım istiyorum. Ya şundan evde, transistörden evde ne kadar çok var ama çok var ama yine de alıyorum. Ne yapayım? Evet, gidelim şimdi. Evet, heyecan dorukta. En azından benim heyecanım dorukta. Evet, bunu da keselim. Evet, bunu da keselim. Şey, <laughs> konuşamayabilirim yine dediğim gibi. O tamam, bu Vivian, e, Vivian'e vermek için güzel olabilir. Yani ben Vivian'e vereceğim en azından. Siz bilmem ama. Lan nasıl tek attım ben ona ya? <laughs> Normalde atmazdı ama bu sefer attı. Neyse. Şurayı da açalım. Evet, bunu da Vivian'e veririz. Sigara, sigarayı. Evet, başka ne alalım? Şimdi sırada bunu alalım.
Hadi gel ya, sen de kesem. Direkt gireyim. Evet, şurayı da açalım. Aha bak, bunu giyerim. Sonra şunu alırım. Bu bunlar da önemli. Onun dışında şuradan da bir giriş varmış. Ben onu fark etmedim. Aa var. Bir zombi daha. Evet. Onu da kestik. Burası gaz cylinder istiyor. Şundan yani. Şu değil mi? Umarım ölmeden patlatırım çünkü biliyorsunuz ölmeden dediğim <laughs> şeylerde patlamışımdır illa. Hiç canıma bakmadım. Hiç canıma bakmadım. Zaten genellikle canıma bakmadığım zamanlarda öldüm, siz de biliyorsunuzdur. Patlıyor mu? Patladı, zombiler de geliyor. üç tane mi? Tamam, üç tane ise sıkıntı değil. Şöyle. Şöyle bir de can basayım. Başka ne alabiliriz? Bunu alalım mesela. İlk önce şunu bitirelim. Hatta dur. Şunu alayım bunun yerine. Gerçi muhtemelen evet, connecting to tor server <laughs> söyleyemedim. Torch. Torch daha az vuruyordur da sıkıntı değil. Aa, açamıyorum. Evet, floater bloater'ı keselim. Ben niye balta getirmedim yanımda ya? Aha, aha, aha geliyor. Lan gel lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. <laughs> Lan! O nasıl bir can? Ha, benim canım mı diyorum arkadaşlar. Canım kalmadı resmen. Ya şunu. Heh, fullledim canımı da. Evet, silah kalmamaya başladı. Ben gideyim. Heh, sigarayı da alalım bu arada unutmadan. Bu arada ben acilen buradan umarım şey çıkar. Kıyafet mıyafet çıkar. <laughs> Abi, aha silah. Tamam, çok güzel oldu bu. Silaha da ihtiyacım vardı. Şuradan yapabileceğim kıyafet mıyafet var mı? Yok, tamam, neyse kalsın.
Aa, lan. Tuvalete geldi karakterin, hay şansıma. Evet, bunu da alalım. Öf, şimdi tuvalete de geldi adamın, ne yapacağız ben onu anlamadım. Neyse tuvaletini yaptırayım da. Şöyle. Şu köşede en azından görünmez. <laughs> Tamam. Onu da hallettik. Burada hiçbir şey yok galiba. Evet. Burayı açalım. Hmm. Buradan ne çıkacak? Oo, fena şeyler çıkmadı yalnız. Güzel. Lazım olacak şeyler. Canım ne kadar benim bu arada? Canım var. Basmaya gerek yok yani. Fotoğrafı alırım. Bunu alırım. Da gerçi bunlardan bir sürü var evde. Almaya gerek var mı ya? Hadi alıyorum. Şunu bırakayım. Bu arada şunu da yanıma alayım yoksa şey olacak. Evet, dondu yine, yine internet. Evet, heh, tamam. Şuradan bir tane şuna koysak aslında. Şöyle. Seni de geberteyim de. Evet, level de atlamış olduk. Şöyle ne geldi? Aa, şuna veririm ben. Levelimi arttırdım. Bu arada balıkçılık videomu izlemeyen varsa izlesin <laughs> bence. Evet, çok kötü dalıyorlar. Ben de onlara dalıyorum gerçi. Şöyle. Roaming zombi kolay da geri kalanlar biraz zorluyor. Şunu da açalım. Oo, pil çıktı, süper. Yani süper dediğim bende pil çok olmadığı için ondan. Yapışkanı alırım, bunu alırım. Ya canıma bakmıyorum hemen. Bakıyorum hemen. Evet. Bu arada bunu da alalım. Evet, silahlarım bitmeye başladı yavaştan. Kırabilecek misiniz lan? Kırın şurayı hadi. Uğraştırmayın beni.
Bunu da alırım. Bu lazım oluyor. Kıyafet yapımında. Üf. Ben hemen bir şuradan balta yapabilirsem yapayım geleyim. Hemen şuradan taş maş varsa taştan da keseyim. Şunları da alayım. Odunları koyayım şuraya. Şunu da alalım. Onun dışında ben bir şey yapmıyorum. Taş yok. Odun var. Yine kırma lazım olacak şeyler yapabilirim. Bilmiyorum. İki saattir. Herhalde bundan istiyor. Demir falan istemiyorsa sıkıntı olmaz. İnşallah demir istemiyordur. Boşuna yapmış olmam. Çünkü boşuna yaptıysam üzülürüm ya. O kadar boşuna odun aradım derim. Heh, tamam, normalmiş. Oha, floater bloater da çıktı lan. Lan floater bloater çıktı. Onlar bir vuramaz ki, hemen şunu şuraya alayım. Şu floater bloater'ı önce keseyim de. Neyse ben şu floater bloater'ı direkt keseyim. Ya hayır ya. Floater bloater'ı kestik de bunlar daha bitmedi. Heh, sonunda bunlar da bitti. Tamam, bunu da alalım. Yine Vivienne'e veririm. Süper. Çok güzel oldu. Vivienne'e vermek için güzel bunlar. Hem Vivienne için eşya da kasmış oluyorum. Onun dışında buraya alabileceğim bir şey yok. Şu, şurayı da açalım. Umarım Vivienne'e verebilmek için yine bir şeyler çıkar da rahatlarım. Evet. Neyi alabilirim? Bunu alırım. Bunu alırım.
Bundan çok bulamıyorum, o yüzden alacağım. Şundan da alayım. Hadi seni de bırakayım baltacım. Bu kadar sanırım. Eğer kaçırdığım bir oda falan kalmadıysa, bir şey falan kalmadıysa bu kadar. Bir şuraya giremedim. Buraya da girmeyi isterdim ama burglar yok maalesef. Çıkmıyor. yetmiş leveldir çıkmıyor demek ki. yetmiş üç daha doğrusu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Discord'a da gel Discord'a da gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar ve bay bay.